Murat Bey bize geldi, biz kalıbını aldık. Murat Bey'in görüldüğü gibi buralarında beyazlık oranları var. Dolayısıyla hazırladığımız ürün de yine beyazlık içerisinde kendi dalgasına uygun, kendi saç dalgasına uygun, kendi saç yoğunluğuna uygun bir saç ünitesi hazırladık. Geldi, şimdi uygulamasını yapacağız. Murat Bey hangi boyda isteyecekse, hangi uzunlukta isteyecekse, hangi şekilde olmasını hayal edecekse onun gibi yapacağız. Dolayısıyla kendi saçı gibi kullanacak.
İşte kuaförler de yapabilir mi diye sormuştunuz ya.
Biraz sonra kesim yapacağız.
Kuaförlük işin sadece bu alanındaki küçük bir kısmını tekabül ediyor işin doğrusu. O nedenle çok karıştırılmaması gerekir. Çünkü kuaförlük noktasına gelinceye kadar belli aşamaları var ve bu aşamaları doğru ve standartlarına uygun yapmazsanız o ilk soruya dönüyoruz. Belli oluyor maalesef. Şu anda bantsız uygulama görüyorsunuz. Bizim süt dediğimiz yapıştırıcı Murat Bey'in saç kaybı yaşadığı bölgeye sürüldü. Yeterince yedirildi. Ünitenin altyapısına da aynı yapıştırıcıyı sürdük. Biraz sonra
Murat Bey değişmiş olarak göreceğiz.
özellikle karşıdan bakıldığında alın çizgisi dediğimiz çizgiye uygun bir biçimde Leyla Hanım tarafından o ünite uygulanacak.
Saçlarınızı kaldırın.
Evet.
Biz de efendim canlı yayında <laughs>
Siz de biraz sonra <laughs> canlı yayında Murat Bey'in 10 yıllık değişimini göreceksiniz.
10 yıl değişecek, evet. Ne kadar değiştiriyor değil mi saç insanı? Yani saçlarımızı kestirdiğimiz zaman bile simamız ne kadar değişiyorsa saçlı ve saçsız halimizde.
Korkunç, evet. Evet. Saçsızlık sonrası yeniden saçlanmak gerçekten dış görüntü açısından minimum 5, maksimum 10 yaş fark ettiriyor.
Peki bakım dediniz. Bakımda neler yapılıyor? Yani bakıma geldiğimiz zaman, biz bakıma gittiğimiz zaman kuaföre kestiriyoruz, boyatıyoruz ya da bir işler. Bunun bakımı nasıl oluyor?
Bunun bakımında şöyle, uygulaması yapılan üniteyi önce sabitleyicilerinden çözüyoruz, alıyoruz.
Hı hı.
Bizim laboratuvarımız var. Laboratuvarda saçın bir bakımı alıyoruz. Sabitleyicilerini değiştiriyoruz. Bir steril fırınımız var. Sterilizasyon fırınında sterilize ediyoruz. Bu arada doğal olarak kişinin saçsız bölgesinde ufak tefek de olsa kalan saç kalıntılarını temizliyoruz.
Hı hı.
Bakımı yapılmış üniteyi yeniden sabitleyicilerine uygulayarak yaptıktan sonra kendi uzayan saçlarıyla uzamayan protez saç ünitesi arasındaki senkronizasyonu yeniden yapıyoruz. Bakın Murat Bey'in şu anda henüz kesiminin yapılmamış hali bile
Gerçekten <laughs>
ciddi bir değişim yaptı zannedersem.
belli olmuyor.
Zaten amaç bu anladığım kadarıyla.
Evet, amaç bu. Biraz sonra kesimini yapıp modelini verdikten sonra son halinde ne kadar başarılı bir uygulama olduğunu göreceksiniz. Peruktan farkının ne olduğunu da görerek anlayacaksınız.
Peruktan farkını görmüş olacağız.
Evet.
Peki bu bakımları kendileri evde yapabilir mi? Bu kullanıcılar, yani gelemiyorlarsa, şehir dışında, yurt dışındalarsa.
Tabii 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 tabii. Çok sık seyahat eden müşterilerimiz var. Sürekli şehir değiştiriyorlar. İşleri gereği uygun olamayabiliyorlar. Zamanları çok mümkün olmayabiliyor. Biz bu müşterilerimize öğretiyoruz bakım yapmayı.
Hı hı. Yani evde kendimiz de öğrenip uygulayabiliriz.
İşte az önce verdiğim örnek tam da böyle bir örnekti. Yani bir tornavidayla vida sıkabilecek kadar yetenekliyseniz bunun bakımını da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hiç zor bir şey değil. Size ait olmayan bir üniteyle yaşamasını doğru öğrenir ve bunları doğru uygularsanız son derece konforlu bir uygulamadır.
Evet.
Kişinin hayatına belki de farkında olmadan yitirdiği muazzam bir konforu geri getiriyorsunuz.
Evet, son zamanlarda görüyoruz çok erken yaşta zaten başladı saç dökülmeleri.
Evet.
Çok genç yaştaki çocukların diyeyim artık saçlarının döküldüğünü görmeye başladık.
Maalesef. Maalesef öyle. Bir de kaza sonucu dökülen bölgesel dökülmeler olabiliyor. Ya da hastalıklar sonucu saç kıran gibi.
Hastalık sonucunda.
Protez saçı diğer saçlandırma tekniklerine göre öne çıkartan en önemli özelliklerden bir tanesi de bu.
Hı hı.
Dökülmenin şekli, bölgesi, boyutu ne olursa olsun o şekle, o boyuta ve o yere uygun bir protez saç uygulaması yapılabilir.
Yani her modele göre tasarlanabilir.
Öyle tasarlanabilir yani protez saç. Bir para büyüklüğünden tutun,
Hı hı.
yanma, kaza sonucu şekilsiz bir dökülme ile beraber tüm kafanın döküldüğü anlarda bile uygulanabilir.
Evet, çünkü hani protezden perukla karıştırılmasın dediniz.
Evet.
Peruklar tam bir kalıp halinde geliyor, belli bir kalıp ama bölgesel olarak dökülmüş saçlara da yapılabiliyor.
Belli bir kalıp, belli bir ölçü, evet, yapılabilir. Bir para büyüklüğünde bile saç dökülmesi olursa o alana uygun bir protez saç ünitesi hazırlanabilir. Ve kişinin kendi saçıyla birebir aynı özelliklere haiz bir ünite hazırlanırsa oraya bir ek konulduğunu dahi hiç kimse fark etmez.
Hı hı. Evet, işte o hazırlanan ünite nasıl kendi saçımızla birebir uyumlu oluyor?
Şöyle, birincisi bunlar gerçek insan saçları ve dünyada özellikle nüfus açısından kalabalık ülkelerde, işte Çin gibi, Hindistan gibi, Malezya gibi, Endonezya gibi nüfusu çok yoğun ülkelerde bu sektör çok özel bir sektör.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili saçlarını uzatıp periyodik olarak saçlarını kestirip satan köyler var.
Oo.
Saç toplanıyor insanlardan yani. Bildiğiniz gerçek insan saçları toplanıp belli bir takım işlemlerden geçirilip kullanıma hazır hale getiriliyor. Tabii bunlar saç tipine, kalınlığına, rengine, dalga boyuna göre istiflenip stoklanıyor. Bu saçlar kullanılarak bunların arasından istenilen oranlarda seçilerek üniteler hazırlanabiliyor.
Peki karar verdikten sonra bu şimdi biz uygulamayı görüyoruz tabii ki bir canlı yayın süresince sanıyorum bitmiş olacak.
Evet.
Peki uygulamadan önce karar verdikten sonraki süreç ne kadar sürüyor? Çok beklememiz gerekiyor mu?
Bir miktar beklemek durumundayız tabii. Bu süre pandemi öncesinde yaklaşık 2-2,5 aylık bir zaman dilimiydi. Ama tüm dünyada da Türkiye'de olduğu gibi pandemi özellikle böyle emek yoğun işlerde üretimi takriben 2 kat gibi uzattı. Çünkü en az %50 oranda düşüş oldu.
Biraz süreyi uzattı. Hı hı.
İnsanların evlere kapanması, işte pandeminin sokağa çıkma yasakları, kapanmalar vesaire, alınan önlemler bütün dünyada dediğim gibi özellikle böyle el emeğiyle yapılan ürünlerde maalesef biraz süreyi uzattı.
İş yerlerinin kapanıyor olması.
Pandemi sonrasında bu 4 ayı, 5 ayı da bulabilir.
Şimdi Murat Bey'in saçını keserken kendi saçının uzunluğuna göre daha uygun olsun diye yapıyorum. Ve şeklini zaten istediğim soldan sağa, sağdan sola istediğim gibi şey yapabilirim, şeklini verebilirim. Aynı zamanda tamamen bir deri görüntüsüne sahip.
Evet, biraz sonra belki onu yakın çekimlerle gösterebiliriz.
<laughs> Evet, belki yakında bunu söylersiniz. Medikal bir solüsyon kullandık tutturmak için. Ve Murat Bey şimdi bununla duş alabilir. Günlük hayatında istediği gibi kullanabilir zaten saçını.
Evet, herhalde sorulan sorulardan birisi şu olsa gerek. Boya yapılabiliyor mu? İşte boyanabilir mi?
Tabii.
Ya da diğer kimyasal ürünlerden etkilenir mi?
Kuaförlerde kullandığınız her türlü kozmetik malzemeyi bunda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi gerçek insan saçı olmasından kaynaklı boyama da yapabilirsiniz. Sadece Murat Bey'de de gördüğünüz gibi aradaki beyazlıklarda, o beyaz saçlarda <clears throat> isteğe bağlı olarak sentetik kullanabiliyoruz. Onun da sebebi şu, kişi bazen işi gereği çok fazla ışığa, güneşe, ısıya maruz kalabiliyor. Bu cansız saçlarda ister istemez zaman içerisinde renk değişimine sebebiyet verebiliyor.
Renk değişimi.
Arada boyama ihtiyacı hissedebiliyor. Boyandığında beyaz saçlar boyanmasın diye sentetik, yani boya almasın diye sentetik kullanabiliyoruz.
Boya almasın diye.
Onun dışında tamamen gerçek insan saçı.
Şimdi hani biraz önce söylemiştiniz, sormuştunuz sanırım kuaförler de uygulama yapabilir mi diye.
Hı hı.
Bunun gerçekten bir eğitimden geçmesi şart çünkü Protez saçı kendi saçına uyum olması ve bu süresi içerisinde protez saçın uyum uzamaması ve kendi saçının uzamaması o süreçte, yani bir ay süresi içerisinde aradaki çizgi ve fark edilmemesi gerekiyor.
Fark edilmemesi gerekiyor.
Evet. O yüzden bu normal bir kuaförde yapılması gereken bir saç uygulaması olmadığını <laughs> söylemek isterim.
Uygulaması değil. Evet, yani aslında siz uygulamayı yaparken onu da düşünerek yapıyorsunuz, kesimini ya da modellenmesini.
Evet. Evet.
O senkronu doğru yakalayamazsanız zaten bir çizgi, bir hat oluşuyor.
Evet.
O hat da ilk başta en çok sorulan soruya tekrar bizi geri götürüyor işte. Geri gidiyoruz <laughs> bu anlamda.
Evet.
Belli oluyor mu?
Belli oluyor mu?
Belli oluyor o zaman işte.
O yüzden herkes herhalde ilk bu soruyu soruyor.
<laughs> Evet, o nedenle herkes ilk önce bu soruyu soruyor. Birçok insan nedenini bile fark etmeden belli olduğunu fark ediyor. Ama bunun sebebinin bazen bir kuaförlük, ki genelde kuaförlük olur. Bazen tasarım hatası. Bazen kişiye özel değil de fabrikasyon olarak üretilmiş hazır kalıp bir ünitenin arasından en uygun olanının kullanılmış olmasından kaynaklı. Bu çok önemli bir aslında nokta. Burayı biraz konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok hızlı büyüyen bir sektör.
Hı hı.
Doğal olarak da herkes bir biçimiyle gelişmekte olan sektöre katılıyor.
Adapte olmaya çalışıyorlar.
Adapte olmaya çalışıyor. Üretimde kişiye özel üretimlerin dışında, hani özellikle de bu pandemide çok fazla olmaya başladı. Boşta kalan fabrikalar belli ölçülerle standart kalıplar üzerine kendi fabrikasyon standartlarıyla üretimler, seri üretimler yapmaya başladılar.
Yani o zaman gidip saçı takıp hemen çıkabiliyor o ünitelerde.
O zaman hemen saçı takıp çıkabiliyor ama işte orada da şuna bakmak gerekir. Az önce saydığım tüm teknik özellikler içerisinde kendi saçına mümkün olan en uygun ve en yakın üniteyle bu işi yapmak durumunda kalıyorsunuz. İşte o zaman doğallıktan biraz taviz vermeniz gerekebiliyor.
Hı hı. Çünkü o kişiye özel yapılmamış oluyor.
O kişiye özel yapılmamış oluyor.
Peki bu üniteleri şimdi Leyla Hanım hazırladı ve Murat Bey'in kafasına takıp uygulama yapılıyor. Belli bir süre sonra çıkartmak isterse eğer, çıkartıp daha sonra yeniden takmak isterse böyle bir şey mümkün mü?
Zaten diğer saçlandırma tekniklerine göre protez saçı avantajlı kılan, tabii avantajlı kılan şeylerden bir tanesi de bu.
Bir süre sıkıldım, çıkartmak istiyorum.
Ne zaman isterseniz vazgeçebilirsiniz.
Hı hı.
Geri dönüşü olan bir uygulamadır. Çünkü kozmetik bir uygulama her şeyden önce. Estetik bir uygulama. Dolayısıyla canınız ne zaman isterse vazgeçebilirsiniz. Bazı uygulamalar var biliyorsunuz, saçlandırma teknikleri.
Evet.
Onlardan geri dönüş pek mümkün olmayabiliyor.
Ya da şeklini değiştirmek istersek, uzun kullanıyorsak kısa kullanabiliriz bir süre sonra.
Değiştirebilirsiniz. Evet. Kısayı uzatamayabilirsiniz ama.
Kısayı uzatamıyoruz ama uzunsa değiştirebiliriz.
<laughs> Evet. Uzun hazırlayıp daha sonra istediğiniz şekilde kısaltarak model yenileyebilirsiniz. Kişilerin Ne arzu ettiğini öğrenmeye çalışıyorum.
Evet, isteklerini.
Yani ne istediğini öğrenmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli bir şey çünkü dedim ya bu hakikaten psikososyal bir iş. Yani biz aslında kişinin dış görünümünden çok içsel dünyasına hitap ediyoruz.
Evet.
Burayı kaçırıyor bizim halkımız. Aslında protez saç sadece dış görünümle ilgili bir şey değil. Çünkü saç gerçekten üzerine çok fazla anlamlar yüklenen bir nesne.
Evet.
Özellikle kadınlar en mutsuz oldukları anda da saçlarıyla oynarlar biliyorsunuz.
Saçlarıyla, evet, biz ne zaman canımız sıkılsa, moralimiz bozulsa hemen saçlara bir el atıyoruz.
<laughs> Evet.
Dediğiniz gibi o.
Çünkü saçın çok ciddi simgesel anlamları var.
Peki hikayeleri var mı hiç böyle protez saç kullananların bildiğiniz ve böyle aklınızda kalan, değişik gelen?
Tabii. Var tabii. Mesela bir dostumuz çok üzgün geldi bize. Özellikle kızı okulda babasını asla kendisini alsın diye çağırmıyormuş.
Ha,
Çünkü yaşlı gözüküyormuş mesela.
Kel olduğu için. Çünkü diğer arkadaşlarının babaları daha genç görünüyormuş.
öyle mi?
Kendi babası yaşlı gözüküyormuş.
Aa, ne kadar değişik.
Bu nedenle babasını hiç çağırmıyormuş.
Hı hı.
Arkadaşımız da sağ olsun bize geldi. Bu sorununu anlattı. Biz ona bir saç uygulaması yaptık. İkinci gün baba yarın beni okuldan almaya gelir misin diye kızı aramış. <laughs>
Ama düşünsenize bir gün işe gidiyorsunuz, hiç saçınız yok.
Evet.
Ertesi gün böyle kuzgun gibi saçlarla gidiyorsunuz.
Evet. <laughs>
O da biraz değişik olmuyor mu?
İlk etapta tabii ki doğal olarak insanlar
Hazırlamamız lazım belki de ailemizi ve iş yerindekileri.
böyle zannediliyor.
Hı.
Doğal olarak bu çok doğal bir şey bunun böyle zannediliyor olması. Ama benim yaşadığım deneyimler, ki ben aşağı yukarı 10 yıldır bu işle uğraşıyorum. Benim yaşadığım deneyimler aslında bunun yanıltıcı olduğunu gösterdi.
Hı.
Birçok insan fark etmiyor bile.
Allah Allah.
Evet.
Çünkü eskiden o saçlıydı ve bir de insan gözü güzele hemen alışır ya, güzel olana, iyi olana.
Sadece sende bir değişiklik var girişiyle, girizgahıyla sohbet başlıyor.
Öyle mi oluyor?
Ondan sonra söylendiğinde aa evet falanla devam eden bir sohbet oluşuyor. Ben de hep öyle zannederdim. Yani bu saçsızken bu arkadaşım saçlı görsem ne düşünürüm diye.
Ne hissederiz? Evet.
Ama öyle değil maalesef, öyle değilmiş yani.
<laughs> Yani dediğiniz gibi bir değişiklik var diyoruz belki de ama
<laughs> Öyle değilmiş. Evet. Bir değişiklik.
Ben şu anda aynada göremiyorum ama <laughs> nasıl oldu bilmiyorum.
Mesela siz Murat Bey'i şimdi gördüğünüzde bir önceki halini hatırlamayacaksınız bile.
hatırlamıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Çünkü hep yani güzele çabuk alışır ya insanın gözü.
Evet.
Dediğiniz gibi. Peki Murat Bey acaba iş yerine gittiği zaman ya da işte gördüğü zaman insanlar ne hissediyor?
Galiba uygulamanın ilk zamanlarında Murat Bey az önce size bahsettiğim şeylerle karşılaştı. Hani böyle bir değişiklik var havasıyla karşılaştı. Daha önceki sohbetlerimizden öğrendiğim şey oydu.
Bakabilir miyim?
Çok fazla aa ne yaptın senle karşılaşmıyorsunuz yani.
Karşılaşmıyorlar.
Eşinin anlamadığını söyleyen müşterilerim var.
Oo.
Evet, tuhaf. <laughs>
Yani aslında bir canlı yayın süresinde ne kadar kolay bir şekilde uygulama yapıldığını, bu tabii ki kolay diyorum ama bu uzmanın mesleki yeterliliğiyle tabii ki aslında bu kadar kolay bir şekilde saçlı bir hale gelebiliyoruz.
Evet. Aynen öyle. Gelinebilir, evet. O ilk aşamalar, birinci ve ikinci aşama hazırlandıktan sonra üçüncü ve son aşama, uygulama aşaması takriben bir berber periyodu işte. Yarım saat, 45 dakika, en uzunu bir saatlik bir zaman dilimi içerisinde.
Evet.